Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu dersimizde Maxwell denklemlerine devam ediyoruz. Ekranda da gördüğünüz gibi dört tane Maxwell denklemimiz var. E'nin rotasyoneli eşittir eksi del B bölü del T. H'ın rotasyoneli eşittir J artı del D bölü del T. Diverjans D eşittir rho ve diverjans B eşittir sıfır. Bu dört tane Maxwell denklemi ortamın herhangi bir noktasındaki elektromanyetik alanları veya dalgaları karakterize edebiliyor, tanımlayabiliyor. Bu dört denklem bir elektromanyetik dalgaların tanımlanabilmesi için bizim için yeterlidir arkadaşlar. Bunun daha ilerletilmiş versiyonlarına devam edeceğiz. Dielektrik sabiti epsilon olan, epsilon bizim dielektrik sabitimiz. Manyetik geçirgenliği nü olan, manyetik geçirgenliğine nü diyeceğiz. Ve öz iletkenliğimize de sigma diyeceğiz. Sigma da bizim öz iletkenliğimiz. Olan yükler ve kaynak olmayan, yani daha sonra kaynak olanların da iş, izli, işleyeceğiz ancak en basitinden başlamamız gerekiyor. Dolayısıyla kaynaksız bir ortam. Şu an kaynaksız bir ortamda devam edeceğiz. Kaynaksız, üniform, tek düze yani homojen, doğrusal ve izotropik bir ortamda Maxwell denklemlerini B eşittir nü çarpı H. Bunlar vektör olarak tabii ki gösteriliyor. Buradaki B neydi? Manyetik akı. H de manyetik alan. D eşittir epsilon çarpı E. Burada D neydi? Elektriksel akı. E de elektriksel alan. Bir de J eşittir sigma çarpı E diye bir formülümüz var. Bu da iletim akım yoğunluğunu tarif ediyor. Yani buradaki J iletim akım yoğunluğunu tarif ediyor bize. Ve bunun da eşitliği sigma çarpı E'dir. Rotasyonel E eşittir eksi del B bölü del T'ydi. B'imiz B neye eşit? Nü çarpı H. Yerine yazarsak eksi del B bölü del T, o da eşittir eksi del B gördüğüm yere nü çarpı H yazıyorum. Bölü del T. Şimdi nü sabit bir sayı olduğu için türevi alınan bir ifadede başa gelebilir. Sabit olduğundan dolayı. O da eşittir eksi nü çarpı del H bölü del T. Daha düzenli yazarsak şuraya rotasyonel E eşittir eksi nü çarpı del H bölü del T. Bu birinci denklemimiz. Bakın bu hale geldi. Rotasyonel H'ı açalım. Rotasyonel H eşittir J artı del D bölü del T idi. O da eşittir. J gördüğüm yere ne yazacağım? Sigma çarpı E. Sigma çarpı E artı del bölü del T. D gördüğüm yere ne yazıyorum? Epsilon E. Epsilon da zaten sabit bir sayı olduğu için, dielektrik sabit olduğu için türevi alındığında başa gelebiliyor. O da eşittir sigma çarpı E artı epsilon del E bölü del T ise şunu da düzenli olarak şuraya yazarsak rotasyonel H eşittir sigma çarpı E artı epsilon del E bölü del T. Bu da ikinci denklemimiz. Şimdi gelelim üçüncü denklemimize. Diverjans D eşittir rho V.
Şimdi diverjans D eşittir rho V ise D gördüğüm yere ne yazabilirim? Epsilon E. Diverjans epsilon E eşittir rho V. Epsilon burada e, sabit olduğu için diverjansını aldığınızda e, yani diverjans bir nevi türev işlemi olduğu için dolayısıyla başa gelebilir sabit olduğu için. Epsilon da bölü olarak karşıya atarsak rho diverjans E eşittir rho V bölü epsilon. Kaynaksız olduğu için epsilon sıfır da diyebiliriz. Kaynaksız bir ortamda olduğumuz için yani epsilon eşittir epsilon sıfır epsilon r çarpı epsilon sıfır. Kaynaksız ortamda epsilon r'imiz bir olduğu için epsilonu epsilon sıfır olarak da alabiliyoruz. Yani o yüzden e, bu nereden geldi demeyin. Kaynaksız ortamlarda çalışıyoruz şu an. Kaynaksız bir ortamda çalıştığımız için dolayısıyla yük yoktur. Yük olmadığı için bu rho v neye eşittir? Sıfıra. Dolayısıyla E'nin diverjansı eşittir sıfır. Bakın. Kaynaksız bir ortamda çalıştığımız için artık E'nin diverjansı da sıfır olacak. Yani rho v bölü epsilon sıfır demeyeceğiz. E zaten diverjans B eşittir sıfırdı. Dördüncü denklem. B de neydi? Nü H'tı. Diverjans nü H eşittir sıfır. Zaten nü sabit bir sayı. Karşıya atarsınız sıfır olarak geçer. H'ın diverjansı, eş, diverjansı eşittir sıfır. Bu da dördüncü denklemimiz. Diverjans H eşittir sıfır olarak gelir. Bakın bu çıkarmış olduğumuz dört tane denklem. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Maxwell denklemlerinin yeni bir versiyonu. Niye böyle yaptık? Dikkat ederseniz D ve B'den kurtulduk. D neydi? Elektriksel akıydı. B de manyetik akıydı. Onlardan kurtulduk. Yani fazladan denklemlerden kurtulmuş olduk. Dolayısıyla bu biraz daha işimizi kolaylaştıracak. O yüzden bunları bu şekilde yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.